Merhabalar arkadaşlar, LuckyRookie TV'ye tekrardan hoş geldiniz. State of Decay 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çektiğim 10 100 bininci bölüm olabilir ama oyunun sonu çok merak ediyorum ve hani hakikaten görmek istiyorum. Bir ilerletelim bugün ya. Bir de çok pardon. Hemen bir ses 2 3. Güzel. Devam. Pug. Aha, ayaklanmış bak.
Nice to see you're still kicking.
I'm gonna sit this one out.
Aynen öyle. Switch karakter yapacağım. Pug'cım. Söyle bakayım görevleri. Neyimiz var seninle yapacağımız? Nere oğlum bu? Upgrade the Fighting Gym level 2 2. Yaptım. Bunlar da bir dakika, bir dakika. Level 2 oğlum zaten. Anlamadım ki ya. Bu oyun hani şey 2 yap diyor. Yaptı. Ne yani hani şu an. Hadi şu Kali nerede? Kali'ye bir gideyim mi? Owens değil. Kali'nin yan görevini yapalım. Gel.
Good luck.
Evet, switch.
I've still got something to take care of.
Pak. Ha, bu Pug'ı ekleyemiyorum şu an. Tamam, eklemiyorum. Dur. Devam. O zaman. Neymiş bakayım senin görevin kuzum? Ha, kayıp kedimiz vardı ya, bir not bulduk. Ama adres bulanıktı, tamam mı o notta? Şimdi 3 tane mekan belirledik. Daralttık. 3 mekana da gideceğiz. Kayıp kedimiz. Ha, iyi olur lan. Bakalım inşallah hayattadır kedisi. Hem. Şunu bırak. Tamam, bırak. Tamam. Reload et.
Last magazine. Better make these shots count.
Yo. Mermi üretemez miyim ben? Üretebilirim. Nedir yani? Ne oldu lan? Ha şey, bir gün daha geçti. Şunlar azalmış. Tamam, olabilir. Dert değil. Üretin bakalım. Elindeki silah sağlam. Gel yavrum.
Oops. That was loud.
Oops, I did it again.
Ver bir tane daha ver. Tamam. Devam.
I'm going out. Won't be long.
Ha, benzin yok. Şey diye bile çıkarken. Ben gidiyorum ama çok uzun sürmez diye. İyi hadi bakalım. Atla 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 atla. Arabayı da iyi kullanmışız ha. Abi her yer kan revan içinde kalmış baksana. <laughs> Güzel. İyi bir. Tamam, gün günde olduysa sıkıntı yok. Gece azıyor bunlar.
That's a feral. Not good.
Ya Feral bırak bu işleri Feral ya. Oh. Vay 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 vay. Çakal Carloslar. Umarım Pug'da da bug'a girmemiştir oyun. Ya hakikaten ne yapacağımı bilemem yani o durumda da. Yani çünkü level 2 training gym istiyor. Yaptım abi. Yani yaptım. Şu yan görevi de yapalım. Olur ya herhalde kendine gelir oyun ya. Oo. Torku epey düştü arabanın ha baksana. Kanı gibi gidiyor. İyi geldik sayılır. Ya Juggernaut 8 saniyelik adamsın oğlum.
Just spotted a juggernaut.
8 saniye. Kendi arkadaşına vurdu ha. Sesi geldi. Bu geçen videoda hatırlayamadım oyun vardı ya abiler ya. Şey ismini. Dark Souls. Dark Souls. Aynen.
Got here without a hitch. I'll get busy right away.
Bakalım. Hadi bakalım bakalım burada mıymış? Gelin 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 hemen. Tanışma faslını geçiyoruz.
I got zombies on multiple approaches.
İşimiz var.
Closing in.
Geçiyoruz tanışma faslını. Yok yok yok. Bakalım burada mı?
Hello? Anybody here?
Bakalım.
They must be somewhere else. Better luck next time.
Hiçbir şey yok. Ver.
Not exactly what I was hoping for.
Ver. Ver. Olur olur. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız ya? Koşa koşa geliyorlar. Ruh hastaları. Tamam. Dur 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 dur. Kızım bana doğru koşma dur.
Tamam. Burası da boş. Şuraya bir arayalım. Ve yani. Nedir yani? Bir de şuraya baktım.
Looks clear.
Hiçbir şey yok. Bir sonraki noktaya gidiyoruz. Şuraya. Kesin de üçüncüdedir de. Neyse biz yine sıra sıra gidelim. Atla yavrum. Hey yavrum buraya.
Mind the zombie.
Allahu Ekber. Buraya ilk geldiğim günü hatırlıyorum.
We have a hitcher.
Ne oldu lan? İyi yani bir tecrübe kazandım da ezdim herhalde birini. Hiç görmedim bile. İleriden sağ yapacağız kaptan. Yak yak yak. Yak. İlk sapaktan sol. Hey hey hey. Bakalım burada mı? Kiti kiti kiti. Güzel.
Hey, are you there?
Burada mısın diyor.
They must be somewhere else.
Neyse bakalım abi gelmişken. Başka yerde olmalılar diyor da. Olmalı diyor da. Oha. Tek yedim. Tamam.
I'm not seeing any more of them.
Bir dakika. Şunlar da boş durmasın bari ya. Yemek falan üretsinler abi. Yani. Burada üreteceğim bir şey var mı? Yok. Burası bana zaten yemek veriyor. Bu community. Kardiyoyu mu arttırmak? Kardiyoyu arttırın koçum. Siz bir çalışın bakayım hadi. Siz biraz bir çalışın. Kardiyonuzu arttırın. Lan dur dur dur. Moral küçük bir düştü. Niye bilmiyorum. Cheerful'a düştü yani. Hani empowered var. En yüksek seviye o hani. Müthiş neşeli. Hani hiçbir şey neşelerine zarar veremez. Bu cheerful neşeli. Yani böyle kapı gıcırtısını oynamıyorlar ama iyiyiz baya baba. Ne oluyor? Aa bizim rahmetli bak araba. Dur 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 dur. Dur annem dur. Dur dur. Gel gel. Yok yok.
Feral beni kurtardı az önce ha. Kız boynuma yapışacaktı tam. Tamam mı? Ne oldu Feral? Ya illa kullanmayayım diyorum. Mal gibi saldırıyorsun oğlum üzerime. Tam biri ısırıyordu beni. Feral zıpladı, beni kurtardı. Aa, bu sefer de Leti. Tamam, bitti. Devam. Canlı kullan.
That's all I have.
Bu arabanın bagajında bir şey unutmuş olabilir miyiz bu arada? Bir bakalım ya. Ara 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 ara. Clever satır. Ver yani.
You still taking care of that thing we discussed?
Bırakır mıyım ben? Bırakmam tabi. Ne oldu abi?
Oh God.
Heh. Cesedi buldum. Ancestral Mace dediği kedi diyordu oğlum Google'da. Neyse.
Found it. I wish my son could see this. But as long as I carry that mace, I suppose he's here protecting me.
Keşke oğlum bunu görebilseydi. Ben onun bunu aldığımı görebildiğini biliyorum. Beni koruyacaktır bu. Şans getirecek diyor yani. Mace Google'da kedi çıktı bu arada da işte Google çeviriyor. Bu neymiş la böyle? Blunt weapon. Bir bakayım. Ha bu şey lan, gürz oğlum bu. Mace demek gürz. Ana Mace gürz demek lan. Iron Mace falan vardı. Tamam doğru Mace. Oğluyla gürzün arasındaki iletişimi anlamadım. Oğlunun gürzü mü varmış yani, bu mudur? Ben de hani oğlunun kedisi falan zannettim böyle bir. Peki başka? Benim. Bırak bırak bırak. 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 Heh. Mace doğru ya, gürz. Şu tırları da kullandırsan olmuyor muydu oyun ya? Hayır gösterme bari. Gösterip vermiyorsun. Daha kötü. Hiç göstermesen <clears throat> benim canım çekmeyecek abi. Gösteriyorsan da ver abicim.
Sasquatch here. Still on the lookout for your missing soldiers. Seems like they brought down the whole damn mountain on their heads.
Evet.
But I don't give up that easy.
Yok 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 yok.
Sasquatch out.
Yapma be.
Yeah! Everyone out now!
Kaç. Kaç. Tamam iyiyiz. Aman gel.
Hold up.
Sıçtık ya. Neyse şu gürüzü bir deneyelim. Çok yavaş oğlum.
I have to rest.
Müthiş yavaş. Ve çok stamina yiyor.
Nice hit.
Bitir. Atla arabaya. Bırak. Çabuk. Tamam. Güzel yırttık. Tamam güzel güzel. Ya Juggernaut bırak bu işleri oğlum ya. Seni de çözdük Juggernaut kardeş. Seni de çözdük. Şuradan uçtuğum gün dün gibi aklımda valla. Hatta iki kere üst üste uçmuştum. Ha şuraya düşüyor bak. Ha, tam buraya.
Times like these, I couldn't be prouder of the work we're all doing.
Bak şura. Ve geldik sanıyorum. Benzin bitiyor bitsin dert değil. Ya bir durun çocuklar ya. Yok yok. Yok yok.
That's a whole lot of zombies coming in.
Benzin bizi oraya götürür mü acaba? Aklımdaki soru. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ha iyi, tam ucu ucuna yetecek benzin ha. Vallahi ucu ucuna. İyi. Gelin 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 gelin. Aa, evet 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 evet.
Good it feels when we use our brains instead of just feeding them to the Zeds.
Başka. Ne diyorsun? Söyle. Eastwood. Ne diyor? Look, I get no exact time but we are desperate.
Hey there.
Ha, ilaç istiyor.
Awesome.
Sana ilaç bulurum aslan parçası. Nereden bulacağımı da gösterdim mi adama acaba ya? Yok, herhangi bir yerden ilaç bulacağım. Benim üzerimde var mı?
Something on your mind?
I've got your back.
Varsa vereyim ya. Dur, eğer oluyorsa.
I've got to slow down. Do you have anything to swap for?
Yeah, sure.
Ya şöyle ne, hiçbir şeyin yok oğlum.
Everything okay here?
See you later.
Rucksack istiyorsun sen. O zaman hiç. Hemen Luxury Supply Drop mu?
Could I get a supply drop over here?
Luxury bir de. Neymiş lan o?
We owe you, so yeah, count us in.
Sana borcumuz vardı diyor. Bir tane supply drop istiyorum dedik de. Sana borcumuz vardı. Hemen gönderiyorum dedi. Ver bakayım luxury'si nasıl oluyormuş. Şuraya git de.
Benzin yok. İn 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 in. İn balım. Onu bir al. Ya. Kız koru beni. Lan right değil. İn. İn in. Güzel. Tamam. Bakalım bakalım ne? Lüks supply drop bir de ya. Ah. Ben de şey yapacaktım. Med. Yani adam yan göre. Oğlum ödüm koptu lan. Allah belanı versin senin ya. Çık kız. Mermisi yok bunun da, Allah kahretsin. Allah kahretsin lan. Oo. Allah. Dur, yanlış silah giymişim.
I gotta drop this off soon.
Aa, anten bundaymış. Hatırlıyor musunuz? Ben dedim ki ta kaç bölüm önce anten almıştım ben, sinyal güçlendiriyordu Command Center için. Bu mu lan? Lüks.
Not gonna fit.
Ya yürü git oğlum, Allah kahretsin.
I got your back.
Ben de güzel bir silah bir şey vereceğim zannettim ya. Oo.
What's up?
Of course I'll go with you.
Switch. Sen bana bir ne yap biliyor musun? Sen bana bir locate medicine.
We're low on supplies.
Bir medicine ver bakayım.
Someone should get on the horn and scare up some leads.
Hemen atla oğlum. Hiç bırak muhatap olma.
Network here. I'll get someone on that, no problem.
Güzel.
The network makes a good case for looking out for each other.
Aa, hemen karşısındaymış. Çok iyi.
We just spotted zombies shambling toward base.
Anam kız binmedi mi arabaya?
Shouldn't be a problem, though.
Tamam pardon, ben seni aldım zannediyorum. Kardiyomu yaptım. İyi.
That was too loud. Nothing in here.
Tamam. Ya bırak abicim ya. Sizi dövmekten yoruldum lan artık. Vallahi yoruldum. Araba kalsın burada. Kız sen niye bu kadar yorgunsun?
Looks like we've got company.
Ya company falan bırak şimdi.
Okay, this area's clear.
Burada da yok. İyi, sonuncu da vardır.
I'll get you out of there.
Ne oldu lan?
Dangerous area. Crowd. Let's go to. Ana.
Let's get you home.
Gel gel.
I really appreciate it, kid.
You're welcome.
Yazık adam kaybolmuş. Beyler. Götüreceğiz. Biz böyle gördük büyüklerimizden. Gel gel. İyi lan, ayaküstü bir işe yaramış olduk. Atlayın arabalara hadi. İlk önce şu medi alacağım. Medkit'i. Bak. Ya bırakın beni. Dayım kaybolmuş, tırsmış, bir de bağırıyor. Uzak durun benden diyor. Şimdi buradan medkit çıkacak.
That was too loud.
Hani?
This place is a dry well.
Abicim maytap mı geçiyorsun benimle ya? Ben dedim ki bana medikit bulun. Boş mekana göndermişler. Oha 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 oha. Çık çık, baga girdi oyun. Alo. Ya açıl Allah aşkına açıl. Tamam dayım gel. Ben buraya bakmadım mı? Nasıl? Bu. Ha şura. Oraya bakmamış olabilirim. Çocuklar halledin onu. İşim var benim, dur. Ya adamı aldık biz, loot'u mu yapmadık? Doğru mu?
No more zombies in sight.
Peki. Where is the loot? Yanda olabilir ha.
Way too noisy.
Heh. Şura.
Ask and you shall receive. I'm inbound.
Tamam.
Be home soon.
Yok yok, bunu eve götürmeyeceğiz balım. Bunu nereye götüreceğiz biliyor musun? Aa, eve de zombi saldırıyor bu arada. Bir dakika, bu oğlan neredeydi? Şuraya gideceğiz. Ya ne şımardınız oğlum, bir durun ya. Al duvara takılmış orada lan. Atla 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 atla. Medi vereceğim. Bulduğumuz dayıyı götüreceğim. Sonra base'e geçeriz. Ah.
Thank you.
Bir şey değil.
Have a good one.
Kardiyomuz level atladı. Aa, hepsi atlamış. Tabii ki maratonu alacağım. Ezberledik artık zaten neyin ne olduğunu. Endurance. Dur. Fighting. Endurance, endurance. Bu kızın dayanıklılığı çok zayıf çünkü. Kimyada da Aa, C4 yapma falan diyorlar. İyi iyi. Olur olur. Şimdi senin görevin dayım. İşaretledim değil mi şu an? İşaretledim. Geri dön. Dayım. Aha. Barrel geliyor. Barrel bırak, bırak bu işi. Aa, ben nereye işaretledim? Nereye gidiyorum lan? Kaldır. Devam. Oha, haritanın sonuna geldik. Ya ben nereye girdim yine? Neyse şurada ineriz. Ha, burasıymış zaten. Haritanın sonundaymış. Alın çocuklar, size holu getirdim.
Well, I'll be damned. You made it back. There's gin in the back if you need a little hair of the dog.
Aa, benzin alırım. Nasıl alamıyorum?
That's twice today somebody saved my life.
Bugün 2 oldu. Hayatım birileri kurtarıyor diyor.
Okay, no more of those.
Bitti mi? Neyse, kimle konuşacağım abi?
Hey.
See you later.
Dur, senle konuşacağım. Hold. Thanks, we are setting up that getting drink. We welcome share and strong. Ne diyor? Ha, alkol bulmuşlar. Seve seve sizle paylaşırız diyoruz.
I owe you one. Hey there. Come on in and stay safe.
Ha, bunlar iyi komşu oldu. Şey, kokteyle falan bile çağırıyorlar bizi. Gelin gelin. Lan bir susun. Allah'ınız aşkına ya. Şimdi zombi threat var abi. Baskın yiyeceğiz yine. Hemen base'e gitmemiz lazım. Helal lan size.
İnşallah gecikmedik ya şey. Oh. Zombi baskınına. Seninle hiç uğraşmam oğlum. Seninle hiç uğraşmam. Allah'ından bul bu saatten sonra. Aha, oradan geçiş yok. Şuradan var. Devam. Araba dökülüyor yemin ediyorum var ya. İyi iyi, yok. Base yerli yerinde sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Devam. Evet.
I've got to slow down. We're outnumbered here, so remember to use good tactics.
Hayır.
We all know our base can't run without fuel, so let's do something about that.
Hadi gelin bakayım. Benzin bitiyor diyor. Benzin kolay. Neredeler? Sesleri geliyor. Kendileri yok abi.
Zed siege underway!
Hani lan?
Keep fighting! Keep fighting!
Oha, ne yapıyorsun lan sen dayı?
Gotta finish this.
Yaşından başından göbeğinden utan da bu ne lan? Uçmalar kaçmalar.
Everybody back to position. They're still coming!
Gelsinler gelsinler. Dert değil abi. Kafası gitti. Gel gel gel, hiç koşma. Mal. Mal. Nasıl özgürlüğüne kavuşacak gibi koşuyor Allah'ın rızası.
There aren't any more of them, are there?
Böyle. Başka?
That's a screamer.
Nerede? Şurada. Bak mermi geçmiyor abi burada. Helal lan.
We definitely need more food around here.
Kim vur? Moonbeam. Sen var ya adamsın lan, adamsın. Sen adamsın. Güzel. Bitti. Kolaydı.
It's over. That's a relief.
Kolaydı. Çok kolaydı ya. Şunu da bırak. Kıza da niye o silah verdiysem abi. Al şu kutuyu. Yanında dursun. Hatta dur sen şunu al. Bu sesler ne ya? Zombi sesi geliyor, farkında mıyız? Şurada.
I hope nothing heard that.
Oyun bug'a girdi bak. Bu ses nereden geliyor belli değil yani. Ve sabahtan beri var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu bölümü burada bitireyim ben. Bug'a geçip devam edeceğim. Hem şu gürültü gitsin. Ne bug varmış ya. Neyse hemen kaydırın, bir sonraki bölümü verin. Görüşürüz.